Burada bizim değerli esnaflarımız, iş adamlarımız, şu anki mevcut iş adamlarımızın babaları, dedelerinin resimleri sergilediğimiz bölümlerimiz. Öğretmen, emekli öğretmen, emekli vali, emekli paşalar, emekli savcı, hakim.
Her türlü şekilde yardımcı oldular. yüz yetmiş yıllık
Şimdi bu e, yaklaşık benim çok uzun yıllardan beri kafamdaki bir düşünce, bir projeydi. Bundan beş yıl kadar önce sosyal medya üzerinde Face ortamında Mümtaz Şahsiyetlerimiz adlı bir sayfa açtım. Orada değerli büyüklerimizden işte Doktor Sait Emir Mahmutoğlu amcamızı, Remzi, e, Doktor Remzi İnce amcamızı, Eczacı Aslan İspir amcamızı, İsmet Karakur Hoca Efendi'yi falan bunları birkaç paylaşımdan sonra e, ilgi olduğunu görünce ki e, birçok değerli büyüklerimiz mevcut. Genelde zaten e, birçoğu ya dede dostları, dostlarımız ya baba dostlarımız. E, babalarımızdan bunların hep hatıralarıyla dinleyerek büyümüştük. Ve ben şöyle kendime bir görev addettim işin açıkçası. Yani en azından bu bildiğimiz bilgiler bizle gitmesin. En azından bu fotoğraflar, bu resimler e, bizlerle beraber yok olmasın. E, en azından bir kalıcı bir belge halinde olması adına e, sosyal medyada paylaştık. Birkaç dostlarımızın, birkaç hocalarımızın da ısrarıyla bunların bir kitaplaştırılması gerektiğini e, tavsiyeler üzerine oturduk, kitabı derledik. Yani çok e, duygusal anlar yaşanıyor. Mesela geçenlerde bir bayan geldi buraya. Bir gezebilir miyim, müsait mi? Tabii buyurun efendim dedim. Kadın gezerken baktım bir resme odaklanmış ve ağlıyor. Gözlerinden yaş geliyor. Tabii sordum haliyle. Kimdi bu amcanız dedim. Babam dedi. Yani Tanıdık tanımadık birçok insanların ilgisini çeken, alakadar olan güzel bir hizmet olduğu kanaatindeyim. Ve bilhassa yetmiş seksen yıl kadar zaman sonrasına hitap edeceğini umduğum, e, buranın bir müze haline gelmiş olmasından mütevellit de mutluyum. Bu konak yüz yetmiş yıllık bir konak. Maraş Harbi'nde e, rivayete göre Karamanlı Fahası denilen Hasan Hoca'nın karargah olarak çetecileri buradan organize ettiği, yaralı çetelerin buraya gelip yaraların sarıldığı, e, aşev olarak yaralı çetecilere sürekli yemeklerin çıktığı bir mekan. Öyle de bir özelliği var. Cenab-ı Hak da nasip etti böyle güzel bir kutsi bir mekanı, böyle ulvi bir hizmete, e, hizmete verilmesine Cenab-ı Hak da nasip etti çok şükür ve o yönden de çok mutluyum. Yani tek kelimeyle Maraş'a değer katmış, her yönden değer katmış. Doktorlarımız, hemşi, e, eczacılarımız, öğretmenlerimiz, esnaflarımız, iş adamlarımız, e, bu insanlarımızı en azından resimleriyle o da olsa e, yad etmek bir vatandaşlık görevi, bir Maraşlı'nın görevi olarak görüyorum. Ve inşallah daha da geliştirmeye çalışacağız bu e, hizmetimizi. Nasip olursa inşallah. Burası bir kültür evi. E, çay kahvemiz var. Gelsinler arkadaşlar, buyursunlar, muhabbet etsinler, dostlarını çağırsınlar.